Merhaba arkadaşlar, duoBoun'a hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, duoBoun'a hoş geldiniz.
Ben Baran.
Ben de Özgür. Bu videomuzun görece kısa olacak olmasının sebebi A Y T Matematik'te bu kadar az süre kalmışken ne baştan başlanabileceği.
Ne de çok fazla eksiğiniz varsa tamamlanabileceğidir. Bu videoyu çekerken de gerçekten zorlandığımızı söylemek isteriz.
Ama yine de size söyleyebileceğimiz birkaç nokta olduğunu düşündüğümüzden ve bu konu hakkında sizden çok fazla istek geldiğinden bu videoyu çekmeye karar verdik.
Eğer ki konularınız bitmediyse öncelikli olarak elinizdeki konuları kaybetmemek için düzenli deneme çözüp sonrasında da hızlı bir şekilde öğrenip ve aynı, aynı zamanda çok fazla net sağlayabileceğiniz konuları tespit edip onları öğrenmektir. Bunlara örnek olarak limit ve ikinci dereceden denklemler söyleyebiliriz.
Eğer ki konularınız bittiyse ama hala belirli bir seviyeye geldiğinizi düşünmüyorsanız burada size önerebileceğimiz şey eksik olan konularınızı tespit edip bu konuların üzerine yoğunlaşmak. Bu biraz konularınızın bitmediği duruma da benziyor.
Bu tam oturmamış konuları tespit ederek hem açıklarınızı kapatabilirsiniz hem de netlerinizi istediğiniz seviyeye çıkarabilirsiniz.
Burada eklemek istediğimiz nokta açık konularınızı kapatırken, o konulara odaklanırken eski konuları da aradan çıkarmamanız ve bunu yapmanın yolu da deneme çözmek tabii ki.
Evet.
A Y T Matematik'te her senaryoda ne olursa olsun deneme çözmeniz gerekiyor.
Netlerinizin yüksek olduğunu düşünüyorsanız ve kırk net oynuyorsanız büyük ihtimal kaçırdığınız soruların kaçırma sebebiniz soruların çok zor oluşundandır.
Zor soruların üstesinden gelmenin de en kolay yolu zor çözmektir. Zor çözmek için de size önerebileceğimiz kaynaklar arasından yegane kaynak Extremum'dur.
Ekstremum fasiküllerini çözmeyi unutmayın.
Evet, fotoğraflarını da şu an ekranda görüyorsunuz.
Bu kadar.